Herkese selamlar sevgili dostlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Hemen TikTok'umuza geliyoruz, giriyoruz. Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu arama yerine keşfete tıklayıp buradan arama yerine BİM yazıyoruz. BİM yazıp arkadaşlar geldiğimizde burada BİM 3001 diye bir arkadaşımız var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar ve bunun takipçileri 751.9K takipçisi var. Pardon, hemen 676'da takip ediyor. Bunları tıklayıp arkadaşlar takip ettiklerine bakın burada bunları takip ediyorsunuz arkadaşlar ve bunlar sonradan size geri dönecekler, emin olun. Bunları yaparak takipçi kasabilirsiniz ve 1000 takipçi olup yayın açabilirsiniz. Bu birinci taktiğimizde arkadaşlar ve hemen ikinci taktiğimizde geliyoruz. Play Store'a geliyoruz. Buradan TikTokçu takipçi hilesine gelip en üstte çıkanı indiriyoruz. Ben indirdim. Bunu aç diyorsunuz arkadaşlar. Hemen. Bakın ilk başta size bir yer sunacak arkadaşlar. Hangi hesabından kasmak istiyorsanız onun ilk başta adını veriyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada benim şu anda 3 yıldızım var. Gördüğünüz gibi şu anda benim 3 yıldızım var burada. Ben hemen bunu bakın burada bunları takip ediyorsunuz ve bunlar size yıldız kazandırıyor ve oradan takipçi alıyorsunuz. Benim hemen bakın bunu takip ettim. Tamam mı? Geliyorum. Hemen bakın. Burada coins'imiz artacak ama arkadaşlar video izleyerek 4 kazan daha iyi sizler için. Bakın gördün mü arttınız. Ben şimdi hemen size bir takipçilerimi göstereyim hemen benim. Bakın ben 36 takipçim oldu. Bakın şu anda 36 takipçim var. Bakın onlar geri dönüyor bana arkadaşlar. 36 onları takip ettiğim için. 36. Şimdi bakın 36. İyi izleyin. Şimdi bakın geliyorum. Buradan bunların hepsini takip ediyorum. Ve bunlar bana arkadaşlar takip ettiğim için şey veriyor. Ben hemen buradan video izleyip bakın bir saniye bunu da göstereyim. Buradan arkadaşlar takipçi diyoruz sol altta. 27 takipçi gösteriyor ama benim şu anda 36 var. Burayı şey bakın bunu yenileyim. Bakın 36 takipçim var. Bu şimdi 36 yani bakın buradan takipçi 5 takipçi yapacağım şimdi. İzleyin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin.
Sabırlı olun ha. Arkadaşlar bu arada ne olur kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi hemen 36 35. Ve iki, bakın şimdi takipçilere geliyorum ve buradan 25 yıldız yaptım. 5 takipçi ok diyoruz ve takipçimiz hemen bir bakalım. Hemen TikTok'umuza girelim. Hemen arkadaşlar sayfaya düştüğünde hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen geldim. 37 takipçiye çıktık arkadaşlar. Bunlar yavaş yavaş sizlere gelecek. Böyle. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her şey sizin için. Ne olur emek var. Ne olur kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yaparsanız. Yorumlar arkadaşlar işinize yaradı mı yaramadı mı yazmanız yeterlidir benim için. Hepinizi seviyorum canlarım. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun ha, ne olur bakın canınızı yiyeyim. Ne olur beni yükseltin. Abone olun bana. Ne olur. Bay bay.